Antalya'da önemli mücadele başladı. Uğurcan kısa kaldı top. Gaşa yerden pası. Mukairu verdi pasını. Freddy kayarak müdahale Edgar. Edgar Ye. Dorukhan topu taşıdı. Şimdi Bakasetas bıraktı. Hamşik kaleci Ruud Boffin. Mukairu, Doğukan şık pas geldi. Şimdi yerden kale sahasına Mukairu dokunamadı. Yine kalabalık geldi, etkili geldi Antalyaspor. Canini Trabzonspor atakta. Canini ceza sahasına sokuldu. Hamşik sol tarafa. Nwakaeme son anda kale ağzında müdahale. Trabzonspor gole yaklaştı. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa kaleci ve gol! Cornelius! Kuzey'in yeni kralı güneyde takımını öne geçirdi. Gaşa arka direğe gönderdi. Güray sekti top. Bünyamin kale ağzı, inanılmaz pozisyon Uğurcan. Uzun bir top sol tarafa Güray'a. Güray'dan şimdi Doğukan'a. Doğukan'ın şutu Edgar. Yine Doğukan, yine Edgar. Zorbay Küçük penaltı dedi. Sarı kart Edgar. Karar penaltı. Elle oynama var diyor Zorbay Küçük. Önemli bir an. Freddy. Freddy ve gol! Freddy atıyor. Skora denge geliyor. Antalyaspor 1, Trabzonspor 1. Hamşik'ten savunma arkasına. Canini topu aldı. Canini ceza sahasına. Canini dışarıya. Doğukan sıyrıldı, ceza sahasına girdi. Doğukan şimdi bir çalım daha. Doğukan, kaleci Uğurcan. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa Uğurcan. Uğurcan çıkardı. Şimdi Hamşik. Poli'nin müdahalesi, oyun durdu. Bir faul tespit etti Zorbay Küçük. Marek Hamšík serbest vuruşu kullandı. Uzak nokta. Cornelius'tan önce müdahale Veysel. Veysel ceza sahasına gönderdi. Güray kale sahasına ters dokunuş, gol! Dorukhan kendi alanını görüyor. Öne geçiyor maçta Antalyaspor. Dorukhan'a çarpan top ağlarda. Yaptı ortasını Bakasetas, bir dokunuş, top az farklı dışarıda Vitor Hugo. Ve son düdük. Lider bu sezon ilk kez kaybediyor.